Her yaz ishal sayılarında özellikle havaların ısınmasıyla beraber hem çocuklarda hem yetişkinlerde ishal vakaları kışa göre biraz artış gösteriyor. Bu sene de aynı şekilde özellikle hem çocuklarda hem de ailelerinde, yetişkinlerde ishal sayısında yaza bağlı bir artış var. Tabii son zamanlarda özellikle mevsimsel bu değişiklikler, hava sıcaklığının çok daha fazla artması, su ihtiyacının artmasıyla beraber insanlarda bu sene biraz daha fazla ishal vakası görünüyor diyebiliriz. Hastalarımız bize çoğunlukla karın ağrısı, çok sık e, tuvalete çıkma, ishal sayısında artış, bulantı, kusma ve karın ağrısı gibi şikayetlerle geliyorlar. Özellikle çocuklar okul döneminde okuldan, tuvaletlerden bu hastalığı kapabiliyor ya da açıktan içilen sular, dışarıdan yenilen gıdalarla bu hastalık özellikle insanlara bulaşabiliyor. Bize de karın ağrısıyla gelen hastalarda, ishal şikayetiyle gelen hastalarda yapılan tetkikler, tahliller, gerekirse ultrason gibi görüntüleme yöntemleriyle tanıyı koyup hemen tedavi başlamamız gerekiyor. Çünkü hastalarda çok fazla su kaybı oluyor. Dolayısıyla genel durumda bozulma, bazen yatış gerekebiliyor. Hastalara yatış verebiliyoruz. Özellikle küçük çocuklarda ya da yaşlı hastalar daha duyarlı olduğu için onlar da biraz daha ağır seyredebiliyor. Dolayısıyla bu şikayetler başladığında ve bir iki gündür geçmiyorsa hemen en yakın aile hekimine ya da enfeksiyon hastalıkları uzmanına başvurmalarında fayda var. İshalde öncelikle ishalin bulaşmaması lazım. Bizim için en önemli iki kaynak özellikle gıda yoluyla, ağız yoluyla bulaştığı için gıda hijyenine, temizliğine çok dikkat etmeleri lazım. Açıktan çok fazla işte pınar suyu, çeşme suyu tarzı yerler özellikle kanalizasyondan bulaş fazla olduğu için bunlardan uzak durmalı. Kapalı su özellikle ya da filtre edilmiş suları kullanmalarında fayda var. Havalar çok sıcak, gıdalar uzun süre dışarıda dayanmıyor. Dolayısıyla da gıda alırken özellikle temiz yerlerden kapalı gıdaları tercih etmeleri. Bu aralar çok fazla dışarıda hani bilmedikleri restoranlarda yemek yememelerini öneriyoruz. El yıkama, el hijyeni çok önemli. Kişilerin çoğu hani dışarıda çalışıyorlar, dışarıda yemek yiyorlar ama e, tuvaletten sonra, yemekten sonra önce mutlaka el yıkamada fayda var. Ve de özellikle su kaynaklarına çok dikkat etmek lazım. Çeşme açıktan su yerine kapalı su içmelerinde özellikle yaz aylarında havanın sıcak olduğu dönemlerde fayda var. Biz bunu her yıl görüyoruz. Her yıl bu mevsimlerde bir ishal sayısında artış oluyor. Ancak tabii dikkat edilirse önlenebilir bir hastalık. Önce bulaşmaması lazım. Bulaştıktan sonra da dediğim gibi eğer şikayetleri artarsa çok bulantı, kusma, çok sıvı kaybı demek. Sıvı kaybı çok arttığı durumlarda da beklemeden bir enfeksiyon hastalıkları uzmanına başvurmalarında fayda var.